Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Şok'la Mandalin Market'i karşılaştırıyoruz.
Karşılaştırıyoruz. Öyleyse hemen videomuzu başlayalım.
Evet.
İlk olarak neyden başlayalım?
İlk olarak içecekler.
Tamam, içeceklerden başlayalım.
Hatta içmeyelim hiç, yemeyelim. Fiyatlarını söyleyelim.
Öf, ne alaka ne?
Mal mısın? Ağzını
Ne alaka?
Ne öyle?
Çekmeyelim o zaman. Mine ne alaka fiyat? Mal mısın?
Tamam o zaman çabuk ol.
İlk o zaman ay, <laughs> çubuk krakerleri karşılaştırıyoruz.
<laughs> Az az yiyelim, kalanlarını şey koyalım.
Zaten hepsini bitirmedim ben. Hemen açıyoruz.
<laughs> Açıyoruz.
Şöyle içinden
Ben ondan deneyeceğim. O da benden önce koyuyor işte.
deniyoruz. Bu çok ince.
Kalın mı?
Bu da çok kalın.
Var. İnce. Evet.
Şimdi bir meyve suyu karşılaştıralım çünkü boğazımız kurudu.
Evet.
Bu Mis'in şeftalisi arkadaşlar. O da
Bu da içimin karışığı. <laughs> Hemen
hemen
başlayalım çünkü acil olmamız lazım. Birine telefonu yetiştirmemiz lazım.
şöyle.
Ağzımıza dökeriz. Ay, kardeşim biraz kötüymüş.
Çok güzel. Şeftali aşırı güzel ama ılık olduğu için biraz sıkıntı.
Getir ağzına dökeyim.
Çıkar pipetleri.
Değişiyor mu?
Şöyle.
Ha.
Evet, bu kusmuk tadı gibi arkadaşlar.
Bu da çok kötüymüş.
İçimin karışımını kesinlikle almayın.
Neyse.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi şunlardan başlayalım.
Evet.
Farklı aldık çünkü paramız <laughs> yetmedi.
<laughs> Evet.
Hemen açalım, başlayalım. Oha, benim çok güzel ama kırılmış.
Şöyle hemen bölüştürüyorum. Nasıl bölüştüremiyorum onu izliyoruz. Carmen'in halli arkadaşlar bu. Şunu şöyle al. Şöyle.
Sen onu al.
Bu ne oğlum? Evet, ben ilk çikolatanın tadına bakıyorum çünkü.